Evet, bugün yeni tablet.
Böyle.
Şimdi versene.
Ama yavaş yavaş yavaş. Yeni telefon alınca ben.
Evet arkadaşlar. Bugün tablet çekiyoruz.
Senin yavaş.
Dur dur dur. Dur. Makas getireyim.
Hayır, bence
Dur be oğlum, oğlum dur be oğlum. Oğlum dur ya. Tamam. Bilgisayarına gelecek yani, ne yapıyorsun oğlum ya? Dur dur.
Kaç kat karton ya bu?
Ya oğlum uzaktan geliyor, kırılmasın. Dur bir dakika, şunu da şunu da şunu da keseceğim. Dur.
Aşkını ver ona, aşkını ver.
Dur.
Bu ne?
Ya boş ver onu.
Onu bana ver, patlama.
Onu bırak şimdi. Onu ne yapacaksın oğlum? Buna bak.
Evet, hemen geliyoruz. Bakın bakın tapetlere bakın. Bu çıtlatmak.
Oha lan, bunları çıtlatırız he.
Bakın Apple Watch tabletimiz.
Lan bu Samsung.
Bu Samsung işte, aman kafam karıştırdınız.
Hayır, benim tabletim, bir dakika.
Abi sen çek.
Aşkını ver.
Dur dur. Dur, ben de götürdüm onu. Nereden bileyim şimdi bir tane daha bir şey var burada. İki kişi bir şey açamadık yani. Hı. Kaç kat koymuşlar canım ya.
E, kırılmasın diye.
Bunun içinde.
Onu bırak. O ne ki? Bu ne?
Hayır, o değil bu.
Biliyorum.
He, şarj aleti. Şey yok.
Çok büyük. Bir dakika.